Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Modlu Minecraft'ın 3. bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümde yani biraz gelişeceğim. Şuraları falan düzenleyeceğim. Bu bölümde çalışacağız. Çalışacağız. Şimdi sandıkta böyle eşyalarımız var arkadaşlar. Şuradan ben bir demirle kendime bir kazma yapayım. Hızlı bir şekilde. Yaptığım kazmalarla şurayı falan düzenleyeceğim. O tarz şeylerle uğraşacağım. Yemek evet var. İki tane alayım. Balta. O, bu balta çok güçlü ama. Üşendim ya ama. Ya balta yapmıyorum lan. Var mı lan? Var mı? Yapmıyorum lan balta. İlk başta arkadaşlar şurayı temizlemekle başlayalım. Yoksa burası berbat bir şey hal alacak. Ben zaten burada genelde öyle oluyor da neyse. Düzelteceğiz. Buraya belediye... Oh! Elmas var. Allah, yemin ederim elmas var. Oh! Oradan düşen şeyler buraya takılıyor. Oha, çok iyi. Oha, 14 elmas var. Lan benim burada gariban gariban öldüğüm eşyalarım. Şu gariban eşyalarımı atayım. Bu gariban eşyalarımda ne varmış? Oha, burada bir tane daha mezarım var. İğrenç. Altı dursun da. Oha. Ben her seferinde burada ölüyormuşum ki. Orayı da arkadaşlar bir de inip bakmıyormuşum ya yani. Oha ya ben de. Arkadaşlar şimdi ben biraz buradaki taşları temizleyeceğim. Ondan sonra şuraya, en kötü şuraya su koyar çıkarım. Ben şimdiden bir su koyayım da yani.
Biraz buradan taş kıracağız arkadaşlar. Sonra yukarıya doğru çıkacağım. Mesela şu anlık bu kadar yeter. Zaten orayı mükemmel düzeltmeyeceğim ki. <laughs> Öyle değil mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan şimdi şurayı düzelteceğiz. Korktum lan, şuraya düşüyordum az da. Şimdi şuraya şunlarla bir yol çekeyim. Şimdi kullanmak için. Aa, burada bir şey daha var. Ya ben neden bu kadar fakirmişim? Öldüğüm şeylerin çoğunda hiçbir şey yok. Fakir miyim lan ben? Öyle olsun oyun. Unutmayacağım ben bunları. Unutmadık. Unutmayacağız. Böyle bir şey vardı ya. Neyse. Devamlı bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Arkadaşlar daha nasıl seriler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Yorumlardan bakarak istediğiniz tarzda videolar çekebilirim. Yani normal Minecraft'ta hardcore da yapabilirim. Hani başka bir, eğer sizler sunucu oluşturursanız sizlerin sunucusuna gelip sizlerle birlikte oynayabiliriz. Yani yapabiliriz. Ya oh be, şükür ölmedik. Çok şükür ya Rabbi, bugün de ölmedik. Aa, çok kolay çıktım lan bu sefer. Ben hemen şuradan biraz ekmek. Aa, varmış burada. Şunları koyayım. Arkadaşlar şimdi şans blokları benim için aşırı önemli bir şey. Lan! Lan! Tezgah lan bu! Ah, buradaymış ha, korktum. Bunları burada biriktireceğiz. Bir de çubuğu falan çıkarsa onları da kullanacağım. Yani arkadaşlar bunları birleştirerek End'e gitmeyi planlıyorum ama biraz uzun sürebilir. Ama şurada OP eşyalarım var. Bu ne bilmiyorum. Birinci bölümde yok. Bir ya da ikinci bölümde çıkmış. Evet. Burada birkaç yumurtam var. Benim en çok işime yarayacak şey Lucky Bow. Ama şanslı ya yani de benim bir mob bulmam lazım. Lucky Sword sayesinde, şans kılıcı sayesinde Şans kılıcında bilmem biliyor musunuz ama yani şansınıza göre yani sınırsız ok da fırlatabiliyor birden. O çıkan oklar sayesinde ben burayı genişletebilirim. Hani işim kolaylaşır. Konuşamadım. Ender Dragon'u öldürmeye çalışırken. Merdivenleri de böyle kullanacağım. Ama şunları yarım blok yapmak istiyorum ya. Yani bence yarım blok yaparsam daha güzel durur. Daha doğrusu daha güzel değil. Daha çok işime yarar. Unutmadık. Unutmayacağız. Böyle bir şey vardı ya. Dilimin ucunda aklıma gelmiyor. Unutmadık. Unutmayacağız. Cimbom'un. Bak buraya kadar hatırlıyorum. Ama devamı yok bende. Ben çocuk <laughs> mikrofona söylüyordu böyle. Arkadaşlar bir de hani ne tür videolar gelmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizin sevdiğiniz içerikte, sizin sevdiğiniz içerikleri çekmek yani daha iyi olur. Ne de olsa siz seviyorsunuz, öyle değil mi? Aslında ben o tarz sizin sevdiğiniz tarzda şeyler çeksem daha güzel olmaz mı? Daha iyi izlersiniz. Bunları da şöyle küçük bir merdiven yapalım arkadaşlar şans bloğuna doğru. Şurayı düzleyeceğim işte. Burayı böyle böyle. Böyle yapacağım arkadaşlar burayı da. Daha kolayıma geliyor. Şans bloğundan çıkanlar direkt buraya sıçrasın diye. Şöyle atayım şunları da. Unutmadık. Unutmayacağız. Arkadaşlar peki ya soru cevap videosu yapabilirim isterseniz. Neden olmasın ki? Eğer isterseniz, hatta evet. Eğer bu videonun yorumlarına sorularınızı yazarsanız daha kolay bir şekilde soru cevap yapabiliriz. Eğer güzel yorumlar gelirse, güzel sorular gelirse neden soru cevap yapmayalım ki? Öyle değil mi yani? Daha iyi olur. Hiç soru cevap yapmadım. Çünkü soru yazmıyorsunuz yani. Neden yazmıyorsunuz?
Evet, böyle iyi. Hatta böyle çok iyi oldu. Şöyle bunları bir koyalım. Şunları şöyle koyayım. Şu buraya geliyor. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koyma. At. At gitsin ya baltayı. Salla. Oo. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim çok şükür. İhtiyacım burada. Aslında ben burada biraz eşyam mı büyülesem? Ama 2 levelim ya. Aslında level kasacağım da nasıl kasacağım yani? Oh, oh, ah, atlama koruması 2 çıktı. Kırılmazlık 1. Sonsuzluk. Çok iyi. Patlama koruması 2. Süpürücü kenarı 2. Deniz şansı 3. Ve delme. Benim arbalet yapmam gerekiyor. Arbalet yapacağım. Arbaleti yok. Arbalete sonsuzluk oluyor mu lan? Arbaleti... Lan! Arkadaşlar arbalette sonsuzluk oluyor mu? Yani tahta var mı bende? Abi tahta kalmamış. Biraz tamam. Lan benim tahtalarım nerede? Tahta baltam vardı ya sanki. Bilemedim ki. Nereye koymuş olabilirim ki acaba? Buradan küreğimi de alayım. Okey. Biraz balon kırmak istiyorum. Aslında yani böyle bir yer yapabilirim. Toprak falan da çıkıyor. İşim kolaylaşır hem yemek kaynağım da olur. <laughs> Aa! İzleyin arkadaşlar, inşallah TNT çıkmaz. Ya neden hiçbir şey çıkmıyor? Ben pastırma mı yapılıyor? Bunda pastırma mı var?
Hadi be çocuğum, çıksana artık, bastırma. Bastırma, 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 bastırma. Ne? Bastırma istiyorum. Aha, bastırma. Yok, bu nasıl yapılıyor? Ama neden olmasın ki, yaparım. Yapacağım, pastırma yapacağım. Pastırma yapacağım, pastırma yapacağım, pastırma yapacağım. Pastırma, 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 pastırma yapacağım. Ama arkadaşlar ben madenlerimi şu sandığa koyayım. Çünkü neden olmaz. Evet. Hem sandıklarımı da düzenlemiş olurum. Şunu al, bunu koy, bunu al, bunu koy, onu al, bunu koy. Çubuk yap. Çek bunu. Bunu koy, bunu koy, bunları al, bunu koy. Bunu koy. Bastırmaya al. Ya bas. Lan! Tezgah lan bu! Tezgah lan bu! Tezgah lan! Ya her birisini bir tane yapıyoruz sandım. Of. Neyse. Bu da yedek falan olur büyük ihtimal. Kaç lira lan bu? Ya ben bunu kullanırım ya. <laughs> Pastırmam var. Pastırmam var dostum. Pastırma, pastırma, pastırma. Yalnız arklar pastırmaya da bayılırım. Ben neden odun bana neden odun lazım oldu? Odun ne için aldım? Ben odun ne için almıştım? Aman ne çabuk varmış ki. Haha, biraz daha şans biliyorum. Aa, ben bunu evet Lucky Sword. Gel bakalım Lucky Sword. Çok gittin lan. Bebe şebe.
Allah'ım yıldırım çarptı ya. Şimdi arkadaşlar hemen. Lan ben nereye lan buraya? Benim kafa gitti ya maşallah. Nem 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 nem. Biraz daha şans bir okursam fena olmaz ya. Çok şükür ya Rabbim elmas çıktı. Ben bir stick elmas yapacağım. <laughs> Geçilmiş tavuk. İki vuruşta öldü. Aa, altı vuruyormuş. O bebek gel, sen bana lazımsın. Ben senden bir set çekeyim. Bebek gel bak bende neler var. Neler neler var da sen yoksun işte. Şimdi benim büyülü nelerim var. Bu var. Büyü göğsü hariç her şeyi alacağım. Evet. Her şeyde değil mi? Aynen. Okey. Ben hero setimi çektim. Hero setimi de ben buraya koyayım. Duygulandım lan. Benim acilen de gitmem gerekiyor ya. Ok. Bak ok bu sefer çıkman gerekiyor. Oğlum ben ne yapacağım bunları? Ya olup olmadık yerde olmadık şey çıkartıyorsun. Ah, ah. Allah'ım çok şükür. Sonunda. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çok şükür ya Rabbim sonunda çıktı be. İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hayır. Yapma. Hayır abi. Lazım olanları diğerleri koy, diğerlerini salla gitsin.
Aa, ben böyle şansı var ya, tövbe estağfurullah. İki el ele hübele dedik. Ya benim şurayı da almam gerekiyor ya. Abi ya. Olup olmadık yerde olmadık şeyler çıkıyor işte. Ya neyse arkadaşlar, ben burayı video dışında düzeltirim. Bunlar daha fazla yok olmadan hemen videoyu bitireyim. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.